Büyük Karacaören'e ne zaman geldin dayı? Sen Büyük Kara burada mı doğdun? Bu köyde mi doğdun?
Evet, burada doğdum.
He.
Lakin nüfus kağıdımı doldururken memurun hatası.
He.
Doğum yerim yok.
Allah Allah.
Vallahi.
Nasıl doğum yeri yok?
Doğum yeri yoktu.
Doğum yeri yeri boş duruyor.
Evet, bu. Bu, vallahi doğum yeri yok.
Allah Allah. He.
E ben o da o dönemde şeydi, bir fotoğrafçı mıydı neydi bilmem. Sonra da bir burada şeyde çalışan nüfusta bir memur geldi.
He.
Ya nasıl doğum yerim? Doğum yerim yok dedim. Ben Almanya'dan mı geldim, Fransa'dan mı geldim? Ulan bu nasıl devlet ya?
Belli belli.
Bağırdım kendine.
He.
Seslenme dedi ama onun hatasıydı.
He.
Ancak mahkemeye verirsin dedi.
He.
İşte böyle.
Bu köyün tarihi nedir? Sen bu köyden ilgili bildiğin nedir dayı?
Hı?
Bu köyün Karacaören'in tarihi, eski ismi falan varmış, değişik isimleri varmış.
E, eski ismi, eski ismi bir, birisi Zeytinlik.
Nedir o? Zeytinlik.
E, Zeytinlik.
He.
Bir de e, Yüregül, Yüregül Kebir.
Yüreği kanat. Yüreği kanat.
Yüregül Kebir, o nedir? O nedir?
Sekiz ismi varmış ya ben bilmiyorum.
Allah Allah, köyün.
Vallahi sekiz ismi var. Esas burada bak. Sana ben öyle söyleyeyim.
He.
Efendim. Şimdi şey var. Taş kapı burada Suriye'de.
He.
Suriye'de bir taş kapı var. Bir kız şeye vermişler. Orada gelin edecekler. Şeye gibi gelin.
Pazarcı. Pazarcı.
Pazar, pazarcığa mı şeye mi?
Pazarca.
Ya pazar.
Pazarcık. He, pazarcığa.
Hı.
Neyse Karacaoğlan buraları hep gezmiş.
He, Allah Allah.
He.
He.
Orada Karacaoğlan atın başı gelini ata bindirirler ya.
He.
Atın başını çekiyor. Çekerek hem türkü sürüyor hem çekiyor atı götürüyor.
He.
Oraya doğru. Bir taş kapıdan bindirdiler gelini.
He.
Ziyaretten aşırdılar yolunu. Berede ziyaret köyü var.
Şu şimdi Suriye'de tarafındaki.
He, he, Türkiye doğru geliyor. Taş kapıdan Türkiye geçecek.
Gelirken he. He, anladım.
O zaman hudut da yok belki yani.
He.
O zaman Fas, Tunus, Cezayir bilmem ne hep Osmanlıların.
Tabi.
O Osmanlı gününde işte Karacaoğlan buraları gezmiş. Diyor ki taş kapıdan bindirdiler gelini. Ziyaretten aşırdılar yolunu. Çangallı uç kubbe Babileni mi?
Geç geç.
Telli durnan pazarcığı ardılar. Ha.
Telli durunan pazarcı arzular.
He, ardılar. Ondan sonra şeye geçiyor buraya. Bu, bu, buraya haraba köy yok.
He.
He. Neyse. Karacaören mezarlıktır ezelden. Mezarlıkmış yani.
Evet.
He. Kabir var, kabir, mezarlık var, yalnız köy yok.
He.
Köy harabe olmuş.
Başka bir şey yok. Evet.
Bir daha da yapmamış. Sonradan yapılmış. Neyse. Karacaören mezarlıktır ezelden. Geçemedim Hotoli'yi sevindiği güzelden. Al Osman Hüyük'ü de Hoca Tüzel'den. Telli durnan pazarcığı ardılar. Bundan sonra şeye geçeyim. Yukarı Kılcan var.
He.
Kılcan köyü. Kılcan derler bu köylerin surası. Resaf söker benim göksüm yarası. Resafsa Güneyse'den yukarı.
He.
Antep'e giderken Bile Antep'in yolunu kesiyor, yukarıya doğru gidiyor.
He.
O zaman şeymiş, yani vesait yok.
Evet.
Deve, katır, beygir, eşek, afet, yük hayvanları yani.
Evet. Evet.
Bunu, bunu yüklerler, ona bezirgan derler. He, bezirgan.
O işi yapana mı bezirgan?
He, o işi yapana.
He.
Ta şeye gidermiş. Şam'a, Tunus'a, Cezayir'e, efendim her tarafa gider.
Evet.
Alışveriş yapıyorlar yani.
Aynen.
Bu çökmesin, taşla taş düzmüş, taşla döşeme.
He. He.
O döşemenin üstüne gidiyorlar. Neyse. Ha. Bak, ha, geçemedi Hotulu sevindiği güzelden, Al Osman Hüyü'nü koca tüzelden.
He.
Karaca oğlan der ki,
Kılcandan başlayacağım kılcandan.
He.
Kulcan'dan işte. Kulcan derler bu köylerin sırası, Rasaf söker benim göksüm yarası, Bakıdanın çoktur kaşık karası, ergitmiş serpoşun teli görünür. E, serpoşu e, teli görünür.
Ergitmiş serpoşu teli görünür.
E, e.
He.
Kulcan'dan Kulcan'dan çıktı, Kulcan'dan oh, aklıma girdi, ne iş bu?
He, gelirse söylersin onu.
Kulcan'dan kalktık kol kola düze, Mülk köyü gark olmuş, Güle, Güle Nergize, Melek köyü var.
He. Mülk.
Mülk.
He.
Melek köyü de mülk derler. Mülk köyü gark olmuş.
Yo, ismi Melek aslında he.
He, he.
He.
Mülk köyü gark olmuş Güle Nergize. Arkıkta vurgadım bir güzel kıza. Terlemiş yanağı balı görünür.
He.
Hı. Karaca oğlan der ki Ergene kuyu Beşteli'den akar Halep'in suyu. He, Beşteli köyü var.
Beş deli. He.
Onun aşağısından bir ince arık akar ta Halep'e gidiyor.
He.
Su yani.
He.
He, Halep'in suyu. Tılbaşar elde şul öküz kuyu, edepli erkanı yolu görünür.
Evet.
He. İşte burada kaç tane daha söyleyecek de onu unutmuşum. Gedige varırsak yol olur yarı. Gedik var Antep şeyden, Sazgın'dan beri.
Evet. Evet.
Gezginde, he, Gedige varırsak yol olur yarı. He.
Tazgını mı diyor?
Sazgının güzelleri sallanır beri. Bizim nefal, bizim konalgamız nefak pingarı. Oradan Antep'in eli görünür.
He.
Ha buraya kadar.
He.
Çok çok da oraya kadar söyle.
Evet.